Bugün Sayın Genel Başkan İzmit Belediyesi'ni ziyaret etti ve belediyecilikte çığır açtıklarını söyledi. Evet, çığır açtılar. Açtıkları çığır, laf belediyeciliğinin çığırı, şov belediyeciliğinin çığırı. Bir tane iş göremezsiniz. Daha önceki dönemlerde yapılmış olan işlerin açılış törenlerine katıldıklarını görürsünüz. Örneğin İstanbul'da ilçe belediyelerinin yaptığı hizmetlerin Büyükşehir Belediyesi'nce sahiplendiğini görürsünüz. Evet, bu bir yeni çığır. Hizmet intihali çığırı. Hizmet aşırması çığırı. Aynı şeyi Kocaeli'nde de görürsünüz. Bizim hasta nakil ambulanslarımızı vatandaşa göndeririz. Onların filmini çeker, paylaşırlar, hizmet ürettik derler. Evet, bu belediyecilikte bir çığır. Trajikomik bir çığır. Neyin çığırı? Hizmet aşırma çığırı, hizmet etmeme çığırı, reklam yapma çığırı. Konuşmayalım diyoruz, söylemeyelim diyoruz. Belki sıkılırlar, utanırlar diyoruz. Biz onların yaptıkları hizmetlerden örnek alacakmışız. Bakın, biz Kocaeli Büyükşehir Belediyesi olarak pandemi döneminde en son esnafa yaptığımız yardımlara ilave olarak toplu taşıma esnafına yardımla birlikte iki yüz elli milyon T L'ye, eski parayla iki yüz elli trilyon T L'ye varan bir bütçe ayırdık. Onlar ne yaptılar? Askıda fatura dediler. Bakın çığıra bakın. Yahu askıda faturayı sivil toplum kuruluşları yapabilir. Burada biz bir araya geliriz. Buraya katılımcılar, gelen katılımcılar kendi aralarında bir araya gelirler. Askıda fatura yapalım, birbirimize destek olalım, faturasını ödemeyenlere yardım edelim diyebilirler. Ya belediye askıda fatura yapar mı? Belediye bütçe oluşturur, onun gereğini yapar.